Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrenmedik diyor kadını. Allah Resulü kendisi de kadının haklarını Kur'an'dan öğrendi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'den kesinlikle ilham kaynağını alıyor ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Yüce Mevla Azze ve Celle tarafından Kur'an'da olmayıp yani Kur'an'ın tefsiri olabilecek, hani mufassal diyebileceğimiz bir meseleyi göz önünde bulundurarak kendisi de kadınların haklarını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eda etmiş. Bir hanımefendi arasın Mustafa İslamoğlu'nun, ben ve kardeşim babamız vefat etti, miras bize nasıl pay edilecek? Mustafa İslamoğlu şunu diyecek: yarısı sana, yarısı ona, çünkü biz hukuk devletinde yaşıyoruz. Vallahi Kur'an-ı Kerim'e cevap vereceğini tahmin bile etmiyorum. Bakın diyor ya, biz Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz bütün haklarını. Seni temin ediyorum ve dahi sizi temin ediyorum. Mustafa İslamoğlu eğer kadını Kur'an'dan öğreniyorsa kadınlar hadlerini aştıkları zaman onları vurabilirsiniz ayet-i kerimesini de kesinlikle tevil edemez. Hadis-i şerifler olmazsa o ayetin muhtevası bir hakkin anlaşılamaz. Üçüncüsü diyor ki biz kadınların hakkını Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz. Kadınların hakkı üzerinde çok durulmuş. Çünkü Nisa suresi diye bir sure var. Oradan anlıyoruz ki Allah Azze ve Celle kadınlara daha çok önem vermiş. Haklarına daha çok Allah Azze ve Celle atıfta bulunmuş. Allah aşkına ya. Bakara suresi Kur'an-ı Kerim'de var. Yani ineklerin suresi var diye Allah Azze ve Celle ineklerin hakkını korumaya çalıştı ve daha çok onlara önem veriyor manası mı çıkıyor? Hani Kur'an-ı Kerim'de karınca var, bir sürü sureyi sayabiliriz. Böyle bir mantık çıkarma olabilir mi? Ya bu adamı hala dinleyen gerçekten var mı? <laughs> Merak ediyorum.